Odun ve kömür sezonu açıldı ancak hem alıcı şikayetçi hem de satıcı. Zira fiyatlar cep yakıyor.
E, Şaşırıyorlar bir defa e, aradaki fiyat farkını görünce. Korkunç bir fiyat farkı var. Yani 1100-1200 liraya sattığımız mal şu anda 3000 liraya dayandı.
İstanbul'da odun fiyatları geçtiğimiz yıla göre %300 arttı. 2017'de tonu 300 liraydı. 2018'de 350'ye yükseldi. 2019'da 500, 2020'de 650, 2021'de ise 1000 lirayı gördü. Ancak bu yıl rakam 3000 liraya dayandı.
Diyelim ki 2 artı 1 bir evde oturuyorsunuz ve odun yakmak istiyorsunuz. Yıllık ihtiyacınız olan odun miktarı yaklaşık 3 ton ve bunun geçtiğimiz yılki fiyatı 3300 liraydı. Ancak bu yıl fiyat 9000 liraya kadar yükseldi.
Geçen sene bir buçuk ton almıştım. Şimdi 600 kilo falan almayı düşünüyorum. Param ona yetiyor.
Daha az yakacaksınız yani.
E, malum.
O malın alımı, e, KDV'si, masrafı, kesimi, buraya araba nakliyesi, e, tekrar burada gördüğünüz gibi işlenip kesilmesinin bana maliyeti 2600-2700 lira geçiyor.
Kömürde de durum aynı. 2021'e göre fiyat %150 arttı. 2017'de 900 lira, 2018'de 1000 lira, 2019'da 1500 lira, 2020'de 2000 lira, 2021'de ise 3000 lira olan kömür bu yıl 7500 liraya fırladı.
Bir ailenin yıllık ortalama kömür ihtiyacı yaklaşık 2 ton. Bu geçtiğimiz yıl 6 bin liraya tekabül ediyordu. Ancak bu yıl durum farklı. Zam %100'ün üzerine çıktı ve bu yıl 2 ton kömürün fiyatı 15 bin lira.
Şimdi geçen yıl 2 ton almıştık. Bu yıl 1 ton alacağız. Fiyatlar yüksek olduğundan dolayı.
40 yıldır odun ve kömür satıcılığı yapan Muhammed Döner, meclise sunulan KDV'nin %1'e indirilmesi teklifinin yararlı olacağını savundu.
Yani Çok başarılı bir teklif. Neden diyeceksiniz? E, şöyle düşünün. 3000 liraya sattığımız e, bir odunun 540 lira KDV'si var. Bu %1'e düştüğü zaman bu 540 tamamen aşağı yukarı 520 lira düşecek. Bu da odunun fiyatının 2500 liraya düşmesi demek.